La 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 la. Aa, merhabalar arkadaşlar. Bakın ben yarın bu oyuncağı çok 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 beğendim. Ama yüzünü göstermek istemiyorum. Göstereyim mi? Duymuyorum. Göstereyim mi? Göster diyorsunuz galiba. Birazcık daha bağırır mısınız? Evet, göstermek istiyoruz. İşte Çıngınan. Buna da Çıngınan. Çıngınan, can çıngınan. Ama bir dakika bekler misiniz? Elindeki eldivenliğimi çıkartır mısın diyor. Niye Çıngınan? İşte Çıngınan burada eldiveni. Ama çıkartmak istedi. Niye Çıngınan çıkartmak istedi? Niye Çıngılan? Çıngılan, Çıngılan. Ve ben tek bu şeyim. Bir de siz bunu bir tek oyuncak olduğunu sanıyorsunuz. Değil mi? Yağmurlukta ben buradan her yere gittiğimde kullanacağım, götüreceğim. Okula gittiğimde tabii ki de değil. Ama yağmur yağdığında. Yağmur yağdığında. Bu ne biliyor musunuz? Şemsiye. İnanmadınız mı? Göstereyim mi? Bir dakika göstereceğim. Ama boş boşuna istiyorsunuz ya. Sinir ediyorsunuz benim. Şuradan abone olmuyorsunuz. Çıngıyan da üzüldü. Aa, küstü. Niye küstün Çıngılan? Abone olmayın dedi. Abone olun dedi. Çıngılan abone olsun ya ama olmasın ya. Olsun ya, olsun ya. Ben konuşmadım. Ben gerçekten konuşmadım. Elbette çekin bu arada. Benim adım Çıngılan, Çıngılan, Çıngılan. Mutfağa gel. Mutfağa gel diyor bana. Niye Çıngılan? Eldivenlerimi çıkarttı. Çok üzüldüm. Bir de ben konuşmama izin vermedin. Sen konuşmama izin vermedin. Aa. Bunlar kim?
Ya. Bakayım sana. Bakabilirsin. Hareket ettireyim mi seni? Etti. Şunu çek. Niye vuruyorsun bana? Oh. Aa. Vereceğim. Elini kopardım. Şimdi de bunu döveceğim. Bak, ben bir şey görüyor musunuz? Görmez. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Güzel, kurtar, kurtar, kurtar.